Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Egzolinas Yorumluyor videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz geçtiğimiz hafta bir Demon Hunter Vault of Wardens artı 17 Mythic Plus'ını solo kesti. Bunun üzerine bir sohbet etmek istedim. Yani yapılan işin büyüklüğü nedir? Neden böyle bir şey yapılmış ve böyle bir şeyin yapılması bize neler katabilir? Öncelikle görüyorsunuz şu an arka planda videosu oynuyor. Bunu bizim videomuzun açıklamalar kısmında videonun tamamını görebilirsiniz. Mionee isimli bir Vengeance Demon Hunter, yani Tank Spec'inde bir Demon Hunter arkadaşlar. 12 saatten daha fazla, yani 12 saat 48 dakika boyunca Vault of Wardens zindanına Mythic Plus artı 17 key ile 12 dediğim gibi 12 saat 48 dakikada tamamlamış. Kendisinin Twitter hesabında yapmış olduğu açıklamaya göre sabah 10 gibi başlayıp gece saat 11 gibi zindanın tamamını bitirebilmiş. Ben bunu gördüğümde ilk önce inanamadım. Yani artı 17'nin solo yapılmasını bir kere inanamadım. Süreyi görünce de bu daha da bir inanılmaz oldu gözümde. Çünkü biliyorsunuz yani Mythic Plus'larda özellikle artı 10'dan sonra işte 11, 12, 13 ve artı 15'ten sonra daha da inanılmaz bir şekilde zorluk seviyesi artıyor bir grup içerisinde olsanız bile. Fakat bunun bir solo deneme ile kesilmesi ve zindanın tamamının da bitirilebilmiş olması inanılmaz bir olay. Şimdi normalde ilk vereceğiniz tepki belki şunu düşünebilirsiniz: ya böyle bir şey hani ne gerek var ya da bir işsizlik falan gibi görülebilir bu. Yani hakikaten de birçok kişi için öyle, yani böyle bir şey yapmaya gerek var mıydı bilmiyorum. Ama şunu göstermesi açısından benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bu oyunda aslında imkansız diye bir şeyin olmayabileceğini, istenirse, gerekli sabır gösterilirse her şeyin yapılabileceğinin en güzel örneklerinden biri bu. Biliyorsunuz biz World of Warcraft oyununu çok uzun zamandır oynuyoruz ve oyunun eski zamanlarına duyduğumuz özlemlerin başında en fazla söylediğimiz şeylerden biri de oyunun eskiden daha zor olduğu, şimdi Gittikçe kolaylaştı ve casual oyuncuya hitap edecek kadar kolay oldu. Fakat böyle runlar gösteriyor ki arkadaşlar, yani oyunun zorluğunu her ne kadar siz oyuna hani zor olduğunu düşünüyor olsanız bile oyunu kendiniz için daha da zorlaştırabiliyorsunuz. Ve bu da bunun bir kanıtı, bir örneği. Yani sadece bununla zorluk yapmayabilirdi tabii. Bir dungeon grubuyla girip artı 21-22 de denenebilirdi ama insanların ufkunu açması açısından ve bir karakterin sınırlarını göstermek, o karakterin her türlü spelline hakim olduğunu göstermek açısından inanılmaz güzel bir run olmuş. Mionee zaten sadece bu Vault of Wardens'da yani artı 17'yi solo yapınca direkt adını duyurdu. Çünkü biliyorsunuz artık Mythic Plus'ların run'ları da tutuluyor. Kendi serverında 79. sıradan solo olarak da giriş yapabilmesi yani çok önemli bir başarı ve adını da çok fazla duyurduğu için de bizim kendisinden anca böyle haberimiz oldu. Kendisi daha önceden de solo bazı girişimlerde bulunmuş. Yani Nythendra olsun, işte Il'gynoth olsun, onları solo kesmesi. Mythic Archimonde'un solo kestiği videoları da var. Yani bir MMO oyununda karakteri tek başına bir grupla bile yapılmayacak bazı başarımları elde ediyor olması ve bunun için çok büyük bir sabır gösteriyor olması yani inanılmaz insanın ufkunu açıp insanı gaza getiren bir şey. Bu oyunda aslında biz oyuncular olarak eğer o başarım hissini yakalayamıyorsak, oyun bizi sıkıyorsa herkesin kendi deneyebileceği bazı bu oyunla ilgili başarımlar olabilir. Yani bu nedir? Kimileri achievement kasabilir, kimileri böyle solo content kesebilir, kimileri bunların hiçbirini yapmaz ama mythic raid'lerde başarıya elde etme isteyebilir. Yani oyunda sizi başarıya götürebilecek ya da o başarım hissiyatını ya da kimisi belki tüm questleri yapmaya kendini adayabilir. Kimisi tüm mountları toplamaya adayabilir. Bunun gibi bir takım başarımları kendiniz de yapabilirsiniz. Açıkçası bu anlamda bu Mionee'nin yapmış olduğu run gerçekten ilham verici. Yani bizler için de öyle. İnsanların bazen umutlarının kırıldığı anda, progress'te olsun, oyunun kendisiyle ilgili olsun, yapacak bir şey bulamadığında insanlara yani bakın oyunun bu yönü de var ya da oyunu bu şekilde oynarsanız Uç noktalarda çok daha farklı başarılar elde edebilirsiniz şeklinde bir mesaj da olmuş. Dediğim gibi çok güzel bir başarı bu Mionee adlı karakterin yaptığı. Yani umarım ileride çok daha farklı böyle insanlara bazı şeyleri daha iyi nasıl yapılabileceğini gösterir solo içerikler de üretebilir kendisi. Ki kendisi de zaten Patreon'da bir hesap da açmış. Orada da insanlardan bağış toplayarak önüne yeni hedefler, yeni limitler koymuş durumda zaten. Bugünkü yorumumuz bu kadardı. Sizlerin de bu videonun altında yorumlarını bekliyorum. Şu an video bu kadar kısa oynamış oldu ama dediğim gibi videonun tamamını izlemek isterseniz bu videonun altında açıklama kısmında videonun tamamını bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.